Bu taleplerin ölüm oruçları gibi bir araçla, bir yöntemle ifade ediliyor olması gerçekten Türkiye'de işte demokrasi, insan hakları, ifade özgürlüğü, bunun neresinde olduğumuzu göstermesi açısından enteresan, ilginç bir durum. Çok sayıda cezaevinde çok sayıda insanın katıldığı bir eylemde yakında beklemediğimiz, istemediğimiz, herkesin rahatsız olacağı sonuçlarla karşı karşıya kalabiliriz.
Üzerinden 30 yıl geçmiş durumda. Bir müsteşar, bir bürokrat çıkıyor ve diyor ki bilinçleri kapandığında rahat müdahale edebilmek için onları tek kişilik hücrelere aldık. Bu insanların bir süre sonra kendi başlarına kalkamayacakları, tuvalet gereksinimlerini karşılayamayacakları, temizlik gereksinimlerini karşılayamayacakları günlere geliyoruz. Bu durumda üstelik açlık grevi nedeniyle bağışıklık sistemi de gittikçe zayıflarken onları bu kez açlıktan değil ama araya giren nedenlerle, enfeksiyon hastalıklarıyla yok etme çabası. Ayrıca bilincinin kapanmasını bekliyoruz, müdahale edeceğiz. Tamamen baskı aracı olarak kullanılıyor. Çünkü gördük ki bilinci kapandıktan sonra insanlara yapılan müdahaleler aslında çok geç müdahaleler. Ölmeseler bile sakatlıklarla karşımıza çıkıyorlar. Genç insanlarımızı sakat bırakan bir tarihi var bu memleketin. Genç insanlarımızı öldüren bir tarihi var.
Kişinin ölmesi değildir sadece. Oraya atılan bir tohumdur, bir intikam, öfke tohumudur ve bir toplumun bunu halletmesi de hiç kolay olmamaktadır ve biz bunu sürekli olarak yaşamaktayız. O yüzden hem hak talep etmek üzere hayatını vermeyi göze almış olanlara hem de bunun karşısında durup seyredenlere tekrar yeniden bir çağrı yapmak istiyorum. İyi düşünmek lazım.
Ederler, müdahale ederler, öldürmezler, müdahale ederler ama o yaşayan bir ölüdür. Yaşayan bir ölüdür. Dedi bizim çocuklarımızı hayata döndürme dedi. Hayatlarını kararttı çocuklarım.